Hicret kadar bereket veren hiçbir şey yok biliyor musunuz? Bazen o hicret icbari olur, bazen ihtiyari olur. Mesela Suriyeli kardeşlerimiz icbari bir hicret yaşadılar. Bir zalimi Allah musallat etti onlara. O zalim aynen bir Ebrehe gibi yaktı yıktı Şam'ı, Halep'i, Humus'u, görüyorsunuz zindanların hallerini. İnsanlıktan utanıyor insan onları izlerken ama bu adamlar öyle bir iktidar tapıcı ki kendi koltukları için yapmayacakları iş yok. Biz inanamıyoruz bakın, aklımız ermiyor çünkü hala merhametimiz olduğu için aklımız ermiyor. Ama inanın ki daha fecisini yapanlar da var. Daha fecisini, daha acısını da yapanlar var. Allah bütün diktatörlerin, zalimlerin, despotların birer birer yıkıldığı günleri görmeyi bizlere nasip eylesin. Ama böyle işte insanlığın en son noktası diyebileceğiniz yerlerde bile muhacirler olur. Dünyanın dört bir tarafına yayılır. Şimdi Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin yayıldığı gibi, işte Filistinli kardeşlerimizin yayıldığı gibi. Ama Allah onlar için başka bir şey murad eder. Bambaşka bir biçimde bir imkana dönüşür. Hicretin bereketine işte bir şekilde muhatap olurlar. O da o imkan ilahilerin bereketlenmesine vesile olur.